En sevmediğim özelliklerimden biri konuşurken çok ığlamamdır. Bunun sebebi düşünme ve konuşma adacıklarımın arasındaki boşluğu doldurma veya o adacıkları bir arada tutma kaygımdır. Eğer boş bırakırsam o düşüncelerim, konuşmalarım bir süre sonra birbirinden kopacak. Ben de savrulup uzaklaşacağım diye korktuğum için, endişelendiğim için öyle oluyor diye tahmin ediyorum. Bazıları çeşitli programlar, yazılımlar vasıtasıyla bu problemi hallediyorlar dijital olarak. Bazıları da anlatacakları materyali ezberleyerek meramlarını güzel bir şekilde dile getiriyorlar. Ama ben yarından itibaren çeşitli egzersizler varsa tabii bunları araştırıp bularak bu problemimi, bu iletişim kusurumu aşmaya çalışacağım. Şimdi ığlamadan kısa da olsa bir konuşma gerçekleştirmeye çalışacağım. Başlıyorum. Alıntıların paylaşıldığı bir internet sitesinde bir arkadaşımız İskender Pala'nın bir kitabından sevgi nedirle alakalı bir alıntı paylaşmıştı. Bu alıntıda işte sevgi şudur budur temelli o minvalde bir şeyler söyleniyordu, hatırlamıyorum. Ben de oraya şu yorumu yaptım. Sevgi sevmek değildir. Sonra aldım asistan telefonumu, bu konuyla ilgili birkaç şey yazdım. Kısaca şöyle, 3 aşağı 5 yukarı şöyle. Sevgi sevmek değildir. Sevgi taşımaktır. Onu kafasında, mantığında, midesinde, kalbinde, damarlarında, gölgesinde, her yerinde taşımaktır. Sevgi bir başarı ya da zafer değildir. Tam tersine yenildiğini, yenileceğini değil, yenildiğini peşinen kabul etmektir ama bunu ona belli etmemektir. Ona o gerçekliği yaşatmaktır. Son olarak sevmek, sevginin sadece ve sadece provası olabilir. En fazla karikatürü olabilir. Asıl film ondan sonra başlıyor. Evet, umarım başarmışımdır.